Merhaba, bugün sizinle çocukluğumuzdan beri aklımızı kurcalayan, bazen rüyalarımıza giren bir soruya odaklanacağız. Bu yaratık gerçekten var mı? Hepimiz o efsanevi hikayeleri dinledik, o gizemli canavarların çizimlerini gördük. Loch Ness canavarı mı dersiniz, yoksa koca ayak mı? Ya da daha uzak diyarlardan gelen yeti gibi varlıklar? Acaba bunlar sadece hayal gücümüzün birer ürünü mü, yoksa doğanın henüz keşfedemediğimiz bir parçası mı? Bilim dünyası bu konulara her zaman şüpheyle yaklaşsa da, dünyanın dört bir yanından gelen tanıklıklar ve bazı açıklanamayan görüntüler, bu efsanelerin ardında bir gerçeklik payı olabileceği ihtimalini düşündürüyor. Kim bilir, belki de derin okyanusların dibinde ya da sık ormanların içinde insan gözünden uzak kalmayı başarmış türler gerçekten vardır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizin inandığınız veya hakkında merak ettiğiniz böyle bir yaratık var mı? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve bu tür gizemli konuları daha fazla keşfetmek için kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.